Araçları bulundukları yerlerden almanızı
Güzel yüzleriniz çıksın.
Yakışıklı bak bakayım. Niye gidiyorsun?
Evet.
Buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar
Sosyal belediyecilikte öncü olmaya devam. Sağlık grubu katkılarıyla Konak Belediye'miz tarafından
Bugün burada bulunmaktan sosyal dayanışmaya her zaman ayrı bir önem veren İzmir Esnaf Teşkilatı'nın da katkı koyduğu bu güzel sünnet şölenindeki manevi havayı solumaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyorum. Değerli Başkanımız Nilüfer Çınarlı Mutlu Hanımefendi'nin belediyecilik anlayışı ve çabaları da bu noktada ön plana çıkmaktadır. Toplumsal sorunları birlik ve beraberliği koruyarak, dayanışma ruhunu yaşatarak aşmaya çalışan ve bu anlayışıyla gerçekten de güzel bir örnek oluşturan değerli başkanımız Nilüfer Çınarlı Mutlu Hanımefendi ile şahsında emeği geçen herkesi gönülden kutluyorum.
Öncelikle bu güzel etkinliği gerçekleştirmemizi sağlayan Gözde Gruba ve Esnaf Birliği'nin değerli başkanı sevgili dostumuz Yalçın Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki bizi desteklediler. Yola çıktığımızda birlikte yürüyeceğiz demiştik. Yan yana, omuz omuza. Bu uzun bir yolculuk demiştik ve bu yolculukta kimse geride kalmayacak, kimse kendini öteki hissetmeyecek demiştik. Ve çocuklarımızın ilk mürüvvetinde de birlikte olduk. Bugün onlar da biz de doyasıya eğlenelim. Bu sünnet düğünümüzün tadını çıkaralım. Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
Gel bak.
Evet, bugün
Başkanım, çekiyorum. Çocuklar, bana bakıyorsunuz.
Senin çocuğun Allah bütün mürvetini göstersin inşallah diyenler bir alkışlasın bakayım. Ailelerden bir alkış alayım bakayım ailelerden. Bütün emeği geçenlere teşekkürler. Az önce şovları izlediniz. Ama biz bir tane şarkı söyleyelim de ondan sonra devam edeceğiz. Bütün ailelerden alkış istiyorum. Ne okuyalım? Duydukça ağlıyormuşum. Bütün eller yukarıda. Çocuğun Hey! Hey!
Sevmez diyorlar. O gitti bir daha. Resmi yapmışım sallıyorlar.
Hadi eller! İstiyorum. Sadece elleri istiyorum. Tempo, tempo.
Hayatı resmi yapmışım sallıyormuşum.
Al kızını komşulara, al kızını komşulara. Salla salla vur duvara, salla. Kara kaşlı yar, söyle derdini. Ne bileyim ben senin cama geldi.